Selamlar arkadaşlar. Bugün hep birlikte döküm tavada bir antrikot yapacağız. Steak yani İngilizcesi. Hemen başlayalım isterseniz. Etlerimi direkt gene tahtanın üstüne koymayacağım. Şurada hazırlayacağım. Bakın bu antrikot. Güzel de bir antrikot. Bol damarlı. Kalınlığı biraz az ama böyle hazırlamışlar artık. Daha kısa sürede pişiririz. Güzel dinlenmiş de bir et bu. Şunun kalınlığı iyi aslında. Bir tanesi daha kalın çıktı. Pişirirken ona dikkat ederiz. Daha önce de yapmıştım antrikot. Onda sadece tuz, karabiber kullanmıştım. Bugün biraz daha değişik olacak. Bunun ön hazırlığı basit. Bol karabiber. Evet, tamamdır bunlar. Antrikot alırken neye dikkat edeceğiz? Daha önce konuşmuştuk. Bu mermer görüntüsü, damarlı yapısı lezzetli olduğunu gösterir. Şu şöyle kenardaki yağların çok olmasına değil de bu damarların çok olmasını isteyin kasaptan et alırken. Ve de tabii dinlenmiş bir et olması lazım. Taze kesim etler lezzeti tam vermez. Buna şimdi biraz da yağ koyacağım. Sıvı yağ. Şöyle elinizle yedirin güzelce. Bunlar buzdolabından çıktı. Soğuklar. Biz bunları oda sıcaklığına gelsin istiyoruz. Bir beş on dakika kenarda beklesinler böyle karabiberle. Tuz daha koymuyoruz. Tuzu en son koyacağım. Tavaya atmadan hemen önce koyacağım ki su salmasın. Bakın marine etmiyorum eti. Eti ben hiç sevmem marineyi. Kendi tadında yiyeceğiz biz bunu. Marina tadı yok. Soğan suyu yok, süt. Hiç gerek yok. Etin kendi tadı yeter bize. Tamam, bu et hazır. Bunun üstüne biraz bir şöyle şu büyükler sonra lazım olacak. Üstüne biraz da koku versin diye. Bakın şöyle tersten tutup sıyıracaksınız biberiyeleri. Şöyle biraz ezelim, kokusu iyice çıksın. Bunları şöyle etin üstüne baharat olarak serpin. Evet, bu şimdi eti oda sıcaklığına gelinceye kadar bir on on beş dakika bekleteceğiz burada. O arada biz de bir yanına bunun bir sebze haşlayalım. Daha doğrusu buharda bir sebze yapalım. Bunu kenara koyuyorum. Sebze olarak bakın şöyle karnabaharlar ve küçük küçük brokoliler, böyle elimle bunları küçük küçük doğradım, yıkadım. Bunlar hazır. Biraz daha havuç koyalım.
Tabii önce bunları soymam gerek. Havuçlarımızı keselim şimdi. Biraz şöyle verev verev keseceğim. Çok kalın değil, çok da ince değil. Bu sebzeleri ben buharda pişireceğim. Buharda vitaminin daha çok kaldığını düşünüyorum ben. Haşlamaktansa buhar tercih ediyorum. Haşlayabilirsiniz. Nasıl severseniz. Daha mı besleyici oluyor bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum sadece. Tadını da öyle seviyorum. Etin yanında patates kızartması yemektense haşlanmış sebze tercih ediyorum. Şimdi bunları ocağa atalım. Şimdi bunu ocağın altını yaktık. Su koydum, sıcak su. Sonra buharda pişirmek için şöyle bir aparat var. Bulabilirsiniz her yerde. Onu koyuyorum içine. Suyun seviyesi bunun üstüne geçmeyecek. Suyla temas etmeyecek koyduklarınız. Biraz daha koydum. Tamamdır. Uncağızlarımızı koyalım. Düşenleri geri toplayıp. Üstüne de havuçlar. Kendi buharıyla pişer bunlar. Kapatın üstüne. Bu tamamdır. Şimdi ete tekrar geri dönebiliriz. Evet, etimiz oda sıcaklığına kadar dinlendi biraz. Bu önemli. İstiyorsanız kısaca tekrar edelim. Etle dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Bir kere antrikotu beklemiş alacaksınız. Et, antrikot pişirmenin en önemli tarafı etin güzel olması. Et güzel olmazsa ne yaparsanız yapın, yaptığınız şey de güzel olmayacak. Bu yüzden güzel bir et aldık. Dinlenmiş bir et aldık. İki günde ben dolapta beklettim. Karabiberledik, yağladık. Döküm tavayı yaktık. Döküm tava bir yandan ısınıyor. Şimdi buna tuz ekleyelim. En çok yapılan hata aslında burada bu. Tuzu az koyuyorlar. Korkmayın, bakın tuzu koyun. Tuz kaldırır bu. Artı sıcağı görünce de karamelize olacaktır bu tuz. Bol bol koyun. Gördüğünüz gibi bir tarafına bu kadar koydum. Çeviriyorum. Diğer tarafını da tuzlayacağım. Tavaya girmeden hemen önce yapılacak bu. Tuzlama işlemi de tamam. Etimiz hazır. Gelin şimdi tavaya geçelim. Evet, tavamızın altını yaktık. Yüksek ateşte. Hazır olup olmadığını böyle anlıyorsunuz. Yani elinizi şöyle üç dört saniye tutamayacağınız sıcaklığa geldiği zaman bu tamamdır oluyor. Bir tane sarımsak kıracağım. Kabuğunu soyuyorum.
Şöyle ezilmiş mi diye bakın güzelce. İkiye de bölebilirsiniz. Burada beklesin bu, biraz sonra görev gelecek ona. Evet, ikinci önemli olan bu tavanın kızması. Bu tava çok kızgın olacak. Oo, tamam, şu anda hazırdır bu. Atıyorum etleri, yaklaşık bir bir buçuk dakika tutacağım. Şöyle göstereyim, çok kalın bir et değil bu. bir bir buçuk dakika yetecektir. Bu bir tarafını atın. Bu sesi mutlaka duymanız gerekiyor. Bu ses pişmenin sesi. Şimdi bir de davlumbazın sesi. Maalesef davlumbazı da açıyoruz. Bir dakika yetecektir. Sarımsakları da atın. Bunu böyle kurcalayıp durmayın. Oldu mu olmadı diye bak, bakıp durmayın. Bir yandan da sebzeler haşlanıyor burada. Onların durumu da güzel gibi. Sebzelere çok kafayı takmayın. Yani piştim pişmedim. Yani çiğ olsa da yenecek şeyler çünkü onlar. Hafif yumuşasalar yeter. Etlerin durumu iyi gözüküyor. Evet, bir dakikayı geçtik biraz. Şimdi ben bunları çeviriyorum. Bakın. Şöyle kahverengi olması lazım bunların. Bunlar yanık değildir. Bunlar kahverengi. Tereyağı atıyorum içine. Tereyağını görüyorsunuz. Biberiyeleri de atın. Şimdi tereyağları böyle gezdire gezdire. Görüyor musunuz? Diğer videomda bunu yapmamıştık. Butter shower diyorlar buna. Tereyağıyla duş, duş almak gibi düşünün siz bunu. Yavaş yavaş çekiyor bu. Şunlara da sarımsak, sarımsakları da alın şuraya. Üzerine akıttığınız tereyağı da tavanın dibine gelecektir. Devamlı, devamlı yapın şunu. Bunda et tadına biraz tereyağı tadı ekleniyor. Biraz daha.
Devamlı, devamlı gezdirin bakalım böyle. Bu etlerin işi tamam. Bunları alabiliriz şimdi. Bunları servis tahtasına bir alayım. Bunun altını bir kısın. Bakın bunları görüyor musunuz? Burada bir sürü su var. Şimdi buna biraz asit ekleyeceğiz. Ne olur asit? Çok az bir şarap koyacağım. Bu asit burayı çözecek. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Bu sosları da ziyan etmeyeceğiz. Bu eti beş dakika dinlendirelim. Bunu da altını kapatacağım. Bakalım etimiz nasıl olmuş. Çok güzel. Etimiz iyi, görüyorsunuz. İnce olduğu için tabi biraz çok pişti ama yumuşaklık çok iyi şu anda. Lezzet mükemmel. Etimiz burada. Hemen üstüne sosumuzu da ekleyelim. Sosumuzu da gezdirin üstüne. Hem etin suyu var burada hem tereyağı var. Müthiş oldu. Pişirdiğimiz sebzeleri de yanına. Üstüne şöyle hafif bir zeytinyağı gezdirin. Güzelce tuzlayalım. Ve de üstüne baharat. Biraz da üstüne şöyle kekik. Şöyle karışık baharat var ondan. Afiyet olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz like butonuna basarsınız. Teşekkürler.